Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlerle beraber Amerika'da okuyan bir öğrencinin bir gününü çekmeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden de iyi seyirler. Sabah e, DoorDash söylemiştim de o geldi. Şimdi bir atıştırıp ardından da okula hazırlanacağız. Bu arada da DoorDash'i Getir olarak düşünebilirsiniz. Normal bildiğimiz Getir veya Yemek Sepeti'nin buradaki hali DoorDash. Böyle gördüğünüze bakmayın, şaşırmayın daha doğrusu. Hava gerçekten çok soğuk ve ben scooter'la git gel yapıyorum. Daha kolay oluyor, daha hızlı oluyor. Hani burada çünkü dur tabelalarında kesin durmanız lazım. O da sizin için ekstra bir zaman kaybı ve ekstra da otopark aramaya derdim de yok. O yüzden bu şekilde gidiyorum. Hava soğuk olduğu için kar maskesiyle mecburen. Ee, şimdi de yolda görüşürüz. Evet, şu şekilde yoldayım. Gerçekten dehşet bir soğuk var ama yapacak bir şey yok. <laughs> Böyle daha kolay oluyor. Ders başladı. Ama neyse ki tam vaktinde geldim. Saat şu anda tam on. Yani yetiştik. Sıkıntı yok.
This is how actually mathematically.
Dersten çıktık. Şimdi ikinci dersime geçiyorum. M Com dersi. İlk ders o kadar sıkıcı değildi. Ama bu ders aşırı sıkıcı. Yani hiç <laughs> beğenmiyorum ama mecburi. Seçmeli ders olduğu için alıyorum. Yani almak zorunda olduğumuz için. Yoksa hayatta alacağım bir ders değil. Şu an şu şekilde derse doğru geçiyorum. Derste de görüşürüz artık. Derse geldim fakat şu an hoca son dakika duyurusu yapmış. Ben de onu görmediğim için. Şu an sadece sınıfta üç kişiyiz. Ders bomboş gördüğünüz gibi. Hoca online bir <laughs> ders yapıyormuş. Şu an sınıfa girip şu şekilde online ders alıyorum. Harika. Şimdi ders bitti. Geldim yemekhaneye. Buranın yemekhanesinde Fırat'taki gibi değil. Sınırsız bir şekilde, daha doğrusu Türkiye'deki gibi üniversiteler değil. Sınırsız bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Yani her bulunan noktalardan alıp yiyebiliyorsunuz istediğiniz kadar doymadıysanız. Tek bir kere bir fiyat ödüyorsunuz. İlk giriş öğrencilere veya işte çalışanlara falan on dolar civarında, dokuz on dolar civarında oluyor. Ee, çarşamba günleri işte okul çalışanlarına yüzde on indirimli falan oluyor. Aramak çalışanlarına burası ücretsiz. Sadece çalıştığı günler yiyebiliyorsun. İşte bu şekilde de ben yemeğimi aldım. Şu anda bir Türk yemeğine benzer bir yemek yapmaya çalışmışlar. Şu şekilde göstereyim. Yani bir kebap türü bir şey yapmaya çalışmışlar. Ee, yani tadı idare eder. O kadar güzel değil ama idare eder. En azından e, benziyor. <laughs> Şimdi bir yiyelim. Sonra da derste de görüşürüz. Yemekhaneden geldim. Şu an bir saçım başım dağıldı rüzgardan dolayı. Ee, sınıfı bekliyoruz. dört dakikaya beş dakikaya başlayacak gibi. İngilizce dersi birazcık sıkıcı ama artık mecbur bunu da yapıyoruz. Hocayı gördüm de şimdi giriyoruz artık.
Got subject it Is, which is hidden in this.
Şu an etik dersindeyiz. Fakat hoca dersi erken bitirdi. Bu etik dersinde çoğunlukla gruplarla çalışıyorsunuz zaten. Her ay farklı bir grubunuz oluyor. İşte bu da bir grup projelerinden bir tanesinin son günüydü. Bugün due date'imiz vardı. O yüzden hoca da bugün dedi ki gruplarınızda kaynaşın, bitirin artık. Bugün de yükleyin dedi.
Subscribe.
<laughs> Bitirin dedi. O yüzden günü bize bıraktı. Şimdilik de bu kadar. Artık bir sonraki dersimize geçeceğiz. Sistem modeling dersinde. O da son dersimiz olacak. Orada da görüşürüz. Evet, şu an dersten çıktık. Zaten bitirmişti hoca. Bir tane kariyer fair'i var. Oraya geçiyoruz arkadaşlarla. Bakalım neymiş ne değilmiş. Bedava pizza varmış. En azından pizza yeriz. Geldik şimdi bir kayıt yaptırdık. Şu şekilde çanta verdiler. Şimdi bir de içeride bedava pizza varmış. Girip bir onu yiyelim. Evet, selam tekrardan. Şu an iş şeyinden çıktık. Job Fair'inden, fuardan. Bir tane kupa kazandım. Kupa da şöyle termos kupa ve pipetli mipetli bir şey. Hoş bir şey. Kullanırız arada. Bedavadan hediye. İşte dediğim gibi bitti. Şu anda da işten clock in yaptım. Şu an mesaideyim ve binaya doğru geçiyorum. Burası benim baktığım bir bina. Ben geçen sene Freebirds'te çalışıyordum. Bir yemek mekanı. Ama transfer edildim. Başka bir mekandayım şu anda. Yemek yeri değil. Böyle üniversitemizin içerisinde marketler bulunuyor. Ufak ufak marketler. Nasıl? Size şimdi göstereceğim. Şöyle şu şekilde geçelim. Bakın şurada da görüyorsunuz. Şöyle üniversitenin içerisinde şu tür marketlerden bulunuyor. Yaklaşık beş tane var. Ben buradan sorumluyum. İşte buradaki ürünlerin yerleştirilmesinden, bitmesinden, mesela bakın şu an içecek gördüğünüz gibi bayağı azalmış. İşte ben onları birazdan dolduracağım, edeceğim. Yani bu yenileyeceğim bu reyonu, bu marketi. Benim işim şu anlık bu. Şu anda clock in yaptım, yani mesainin içerisindeyim. Bir bakacağım. Birazcık boşlukları doldurayım. Ardından tekrar sizinle buluşuruz. Şu anda şu şekilde sayım yaptık. Birkaç tane malzemeyi, yani daha doğrusu bütün malzemeleri sayım yaptık. İşte bir arkadaş vardı benimle beraber çalışan, o şu an gitti. Diğer dükkana, diğer markete diyeyim. İşte sayımlar bittik. Artık toparlamaya başlıyorum. Birazcık da işte yerleştirmelerim yarım kaldı. Onları halledip artık çıkacağız. Evet, işten çıktım. Yine yemekhaneye geldim iş sonrasında. Birazcık atıştırıp eve geçeceğim. Ardından da artık videoyu kapatmış oluruz. Bir de görüşürüz artık. Evet, eve geldim artık ve burada da videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Amerika'da okuyan bir üniversite öğrencisinin bir günü, tipik bir günü bu şekilde geçiyor. Tabii çalışma kısmı artık kişiden kişiye göre değişir. Artık bir sonraki videolarda da görüşürüz.
Subscribe.